Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar ee, bugün hayran haritası oynuyoruz. Gerçekten hayranlarım varmış, evet. Tabii var. Ee, arkadaşlar bugün harbiden de bir hayran haritası oynuyoruz. Biri bana şey harbiden hayran haritasını gönderdi Discord şeyden. Ee, neyse başlayalım. Siz de gönderebilirsiniz arkadaşlar Discord'dan. Discord adınızı yazıp e, kodunu yazıp gönderebilirsiniz. Buradan ben size ulaşırım ve bu kadar. Neyse başlayalım. Selam abi, adım Hasan, söylersen sevinirim. Söyledim. Hasan selam. Tamam. Bu tuş ne? Dur şimdi basmayacağım. Hikaye. Ha, hikayemiz var. Dur bakayım. Sen Nether'a bir portal açtın ve portaldan bir anda bir canavar çıktı ve her yeri lavlarla kapladı. Senin görevin canavarı durdurmak. Çok saçma. Ama olsun, hadi durduralım canavarı. Kim canavarmış? Bunları kırayım mı? Ne kadar sağlam lan bu. Bak bu o kadar sağlam değil. Bunlar nasıl ışıklar? Ha, bunlar yeni gelen ışıklar, doğru. Hmm, neyse. Buradan galiba başlıyoruz. Ee, evet. Ah. Ee, hey, olamaz. Bu bir Nether canavarı. Ondan kaç. Nether canavarı bu mu? Burada lav varmış. Ben buna düşersem. Ah. Yanıyormuşum. Tam tam. Özür dilerim. Söneceğim mi artık? Bir dakika, ölürsem ne oluyor? Öldür beni. Steve lavın içinde yüzmeye çalıştı. Ha, geri geliyorum buraya. Tamam. Galiba spawn point çekebilirim. Neyse şuradan bir atlayalım. Hop. Buzlardan kayarak öbür tarafa geç. Bura ne güzelmiş lan. Aşağılarda lav hep. Bu nasıl bir canavar ya? Ben onu, ona şaşırdım. Buzlardan kayarak öbür tarafa geç. Tamam geçelim. Bu buzlar niye erimiyor? Ha, paketlenmiş buz galiba. Sen işini biliyorsun Hasan. Dur bakalım. Çabuk buradan yukarı çık. Ben burada bir spawn point alsam mı? Yok lan, tekte geçeceğim lan bu haritayı. Buradan yukarı çıkalım. Ada da yapmış. Güzel. Sevdim. Yaşasın. Bunlar su. Su mu? Ha, su. Su. Su değil mi? Heh. Kandırmayın da beni. Bu sular bize yardımcı olabilir. Tamam. Olamaz. Buradan aşağı atlamak zorundayız. Niye hep olamaz ya? Olabilir belki. <laughs> Buradan aşağı atlamak zorunda. Oo, suyu tutturmam lazım. Tekte yapayım mı? Ee, ben tutturdum sayıyorum. Bana ne? Neyse zaten ölmedik. Su bize yardım ediyor. Çabuk karşıya geç. Teşekkürler su. Karşıda da bir şey vardır. Ona da bakacağız şimdi. Map'i kısa yapmışsın galiba. Karakter kendi kendine zıplıyor. Oto zıplama mı açık?
Ah evet, bu su imparatorluğu. Bu su imparatorluğu. Nasıl? Evet, burada yine iskelelerimiz var. Buradan yukarı çıkalım. Ada da yapmışsın, güzel. Aha buz. Yine buz. Buraya keşke tabela koysaydın. Hop. Ah. Bana ne, ben in, ben oradan geçtim ve buraya indim abi. Ben böyle sayıyorum. Buranın altında su mu var lan? Aa, iskeleyi suyun içine koyabiliyormuşuz. Bak bunu da bundan öğrendim. Lan niye boş? La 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 la, yanmıyorum. Dur. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ah. Hop söndü. <laughs> Öleceğim şimdi ama. Geldik. Geldik. Ee, bura kaç blok lan? bir, iki, üç, dört. Oo, dört blok. Ben dört blok atlayamam. Atlanmaz çünkü Minecraft'ta dört blok. Bir dakika lan. Biraz canım da olsun. Belki bir deneyeceğim. Atlayamazsam bile şu dibine düşerim. Oradan yukarı çıkabilirim belki. Ama canımın dolması lazım. Hadi can. Dol. Dol can, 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 dol can. Canım dolmuyor. Dur suda yüzeyim, belki canım dolur. Bluk bluk bluk. Tamam, bundan atlayabilirim. Ah, ah, ah su. Heh, tamam. Evet, su imparatorluğu. Ee, dur. O, orada ne yazıyor lan? Oo, orada şey var, şelale var. Başardın. Bitti. Ve sular kazandı. Bu kadar. <laughs> Harita bu ama güzel. Arkadaşlar haritayı biraz daha uzun yaparsanız sevinirim. Bu daha benim ilk haritamda, o yüzden böyle kısa olmuş olabilir. Ben buradan niye dışarı yukarı çıkamıyorum lan? Ha, tamam. Ee, orada <laughs> or oraya kendi köyü yapmış küçük. Ee, tamam. Şeyin dışına bakmıyoruz. Bitti. Başardım. Yeah. Acıktım da. Map'leri uzun yapın arkadaşlar. Hikaye tarzında da o, yani bu Hasan'ın yaptığı gibi yaparsanız yine çok sevinirim. Sağ ol Hasan. <laughs> Gelemiyorlar ki. Gelseniz hadi. Hadi gelin. Hadi gelin. Sizden niye slime ball çıkmıyor lan? Ee, arkadaşımız galiba yaratık ganimetini kapatmış. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Abi sen orada ne yaptın ya? Aa, benim icadım. Dur. Sen vuracaksın değil mi? Ah. Neyse. Orada benim icadım var. Ah. Kaç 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 kaç. <laughs> Kaçamıyorum. Tamam, buradan kal.
Gelsene gel. Video bu kadar arkadaşlar. Çıkabilirsiniz. Hasan, sana da çok teşekkür ediyorum. E, ellerine sağlık. Çok güzel bir map yapmışsın. Biraz kısa olmuş ama. Bunu biraz daha uzatabilirsen. Tabii çok emek vermişsin de biraz kısa olmuş. Yani çok fazla emek vermişsin. O yüzden kısa olmuş. Biraz daha az emek verip ama yine de emek verip e, çok uğraşmayıp da uzun bir harita yapabilirmişsin. Bay bay.